Evet arkadaşlar, Saygılılar Oyunda kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir ve her şey yolundadır. Sony, Ekim ayında PlayStation Plus kütüphanesine ekleyeceği oyunları duyurdu. 11 tane birbirinden güzel oyun var. Ve bu oyunların toplam değeri de 3900 TL'yi aşıyor. Bayağı bir cömert davranmış durumda Sony. Eğer Extra ve Deluxe abonesiyseniz bu oyunları kütüphanenize ekleyerek oynayabilirsiniz. Yavaştan hadi oyunları tanımaya başlayalım. Alien Isolation sizi unutulmaz bir hayatta kalma deneyimine götürüyor. Kendinizi Nostromo gemisinin sıkıntılı koridorlarından çıkardığınızda yalnız bir uzay istasyonunda Xenomorph'un ölümcül varlığına karşı mücadele etmek zorundasınız. Korkunç bir atmosferde sıkıntıya düşmüş bir mürettebatın yerine geçin, gizlenin, hayatta kalın ve tehlikeli düşmanınızı alt edin. Olağanüstü görseller, gerilim dolu bir hikaye ve gerçekçi bir dünya sizi bekliyor. Dead Island Definitive Edition. Zombi kıyameti başladı ve hayatta kalmak için tek şansınız sizsiniz. Bu efsanevi aksiyon oyununda tropik bir cenneti kan ve kaosla dolu bir kabusa dönüştüreceksiniz. Kendi hayatta kalma hikayenizi yazın ve seçebileceğiniz 4 farklı karakterle zombilere karşı savaşın. Silahlarla, yakın dövüş becerileriyle ve el yapımı silahlarla zombileri yok edin. Arkadaşlarınızla çevrim içi oynayarak ekip oluşturun ve birlikte hayatta kalmaya çalışın. Dead Island Definitive Edition, korku ve aksiyonun mükemmel bir karışımını sunuyor. Disco Elysium The Final Cut. Disco Elysium The Final Cut sizi unutulmaz bir maceraya davet ediyor. Bu ödüllü RPG oyununda cinayeti çözmek için becerilerinizi kullanacak ve unutulmaz karakterlerle etkileşimde bulunacaksınız. Kendi hikayenizi şekillendirin, gizemleri çözün ve sıra dışı dünyayı keşfedin. Eşsiz bir atmosfer, derin karakter gelişimi ve birçok farklı yolculuk seçeneği sizi bekliyor. Disco Elysium The Final Cut sizi büyüleyecek bir deneyim sunuyor. Eldest Souls. Eldest Souls sizi ölümsüz tanrılara karşı epik bir mücadeleye davet ediyor. Bu aksiyon dolu RPG büyüleyici bir karanlık fantezi dünyasında geçiyor. Kendi karakterinizi yaratın, devasa patronlarla yüzleşin ve becerilerinizi geliştirerek zorlu savaşları kazanın. Unutulmaz grafikler ve sürükleyici atmosfer sizi derinden etkileyecek. Eldest Souls, acımasız düşmanları alt etmek ve efsanevi tanrılara karşı son bir savaşa girmek için sizi bekliyor. Efsane olmak için hazır mısınız? Elite Dangerous. Uzayın sınırsız keşfi sizi bekliyor. Elite Dangerous size galaksinin kontrolünü veriyor. Kendi uzay geminizi yönlendirin, yıldızlar arasında yolculuk yapın ve sınırsız maceralara atılın. Ticaret yapabilir, savaşabilir, keşif yapabilir ve daha fazlasını yapabilirsiniz. Kendi yolunuzu çizin ve evreni şekillendirin. Harika grafikler, inanılmaz bir açık dünya ve sonsuz olanaklar sizi bekliyor. Elite Dangerous sizi uzayın derinliklerine götürüyor.
FAR: Changing Tides. Macera ve keşif sevenler için muhteşem bir deneyim geliyor. FAR: Changing Tides sizi kendine çeken bir deniz yolculuğuna davet ediyor. Bu kez yeni bir karakterin kontrolünü ele alacak ve yıkılmış dünyada hayatta kalmaya çalışacaksınız. Gizemleri çözmek, tuzlu rüzgarlarda yelken açmak ve çarpıcı manzaraları keşfetmek için hazır olun. Eşsiz bir atmosfer, çarpıcı grafikler ve duygusal bir hikaye sizi bekliyor. FAR: Changing Tides sizi sürükleyici bir serüvenin içine çekiyor. Batman olmadan Gotham şehri karanlığa gömülse de adalet için savaş devam ediyor. Bu heyecan verici oyunda Nightwing, Batgirl, Robin ve Red Hood gibi efsanevi kahramanlar olacak. Düşmanlarla dolu açık dünyayı keşfedin, sıra dışı yeteneklerinizi kullanarak suçluları avlayın ve Gotham'ı kurtarın. Arkham serisinden tanıdık geliştirilmiş dövüş mekaniği, nefes kesen görseller ve muhteşem hikayeyle sizi bekliyor. Gotham Knights suçlulara korku salmaya hazır. Adaletinle şehri kurtarmak için hazır mısın? Gungrave Gore. Kardeşlik, ihanet ve intikamın hikayesi Gungrave Gore ile can buluyor. Bu aksiyon oyununda kara şapkayla geri dönen Beyond the Grave karakteriyle makineli tüfekler ve kılıçlarla düşmanlarınıza karşı savaşacaksınız. Göz alıcı grafikler ve muhteşem dövüş mekanikleri sizi bekliyor. Gungrave Gore sizi unutulmaz bir aksiyon dünyasına götürüyor. Tek kişilik ya da çok oyunculu modda arkadaşlarınıza karşı mücadele edin. İntikam ateşiyle yanıp tutuşan bir anti kahraman olarak güçlerinizi sergileyin. Gore ile aksiyonun tadını çıkarın. The Dark Pictures Anthology, House of Ashes. Korku ve gerilim sevenler hazır olun. The Dark Pictures Anthology, House of Ashes sizi dehşet dolu bir maceraya sürüklüyor. Irak'ta geçen bir hikayeyle karşı karşıyasınız. Yer altındaki esrarengiz bir tapınağın içinde sıkışıp kaldınız. Korku dolu kararlar alacak, hayatta kalmak için mücadele edecek ve karakterlerinizin kaderini şekillendireceksiniz. Kusursuz grafikler, karanlık atmosfer, zorlayıcı bulmacalar sizi bekliyor. Arkadaşlarınızla veya tek başınıza oynayın. Ancak dikkatli olun. Her seçiminiz ölüm veya kurtuluşa yol açabilir. Outlast 2. Karanlığın en derin noktalarına hoş geldiniz. Outlast 2 sizi bir kabusun içine çekiyor. Şiddet ve korkuyla dolu bu oyun sizi bir manastırın korkunç sırlarıyla yüzleştiriyor. Gizemleri çözmek için kameranızı kullanarak tehlikelerle dolu bir dünyada hayatta kalmaya çalışacaksınız. Korkunç olayların ortasında psikolojik gerilim doruk noktasına ulaşıyor. Outlast 2 sizi korku ve gerilimle dolu bir deneyime davet ediyor. Bu kabusu sona erdirme zamanı geldi. Hazır mısınız? Röki sizi unutulmaz bir masal dünyasının kapılarını aralıyor. Bu büyülü macera Tove adındaki genç bir kızın sürükleyici hikayesini anlatıyor. Tove, kardeşini bulmak için sıra dışı bir dünyaya adım atıyor ve orada gizemlerle dolu yolculuğa başlıyor. Karakterlerle etkileşimde bulunun, gizemli bulmacaları çözün ve fantastik yaratıklarla tanışın. Göz alıcı görseller ve atmosfer sizi Röki'nin büyülü evrenine çekici bir şekilde davet ediyor. Röki sizi duygusal ve büyülü bir serüvene davet ediyor.
Oyunların tamamı 17 Ekim'den itibaren PlayStation Plus aboneleri tarafından ücretsiz olarak oynanabilecekler. Ayrıca Deluxe abonesiyseniz klasikler kataloğuna da eklenen oyunlar var. Tekken 6, Soul Calibur, Broken Destiny, Ape Escape Academy ve IQ Final. Bunları da deneyebilirsiniz. Şimdiden iyi oyunlar.